Evet, videoya geçmeden önce çok kısa bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu videomuzda Royal Pass çekilişimiz var. Royal Pass çekilişimize üç saniyede katılabiliyorsun. Yapman gerekenler: birincisi kanalımıza abone olmak, ikincisi bu videoya like atman gerekiyor. Üçüncüsü ve son olarak da yorumlara Instagram adresini yazman gerekiyor kanka.
Nasip de varsa. E bu kadar.
Royal Pass çekilişimize de katıldıysanız o zaman hadi videomuza geçelim. Herkese selamlar arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile'de Pochinki atlayışımızı gerçekleştirdik. Öl lan. Oğlum burada biri daha vardı. Ha, yan eve geçmiş. Basıyorum orayı da hemen. İkinci kata çıkacağım direkt buzla. Gördünüz. Oy. Oy, oynuyorum galiba ben bu D B S'i. Bu da gitti. Tamam, bir takım temizledik. D P'yi alayım. Aa bak. Ne yapıyorsun? Seni pusucu hain seni. Sen ne yapıyorsun? Yallah lobi. Şimdi abi bir loot atma vaktimiz geldi. Şu lootları bir atalım hemen. Ondan sonra önümü basacağım. Oğlum her tarafımda adam var ya. Önümde. İki kişi geliyor karşıdan. Diğer eve girdi. Yukarıda. Şu buzla ikinci kata çıkabileceğimi hala öğrenemediler ya. Of. Abi ben bu D B S'i çok beğendim ya. Oynuyorum ben bu D B S'i. Pochinki'nin işlerinde hala adam dolu abi. O taraflara oynayabiliriz ama bir canımızı fullleyelim. Bu arada arkadaşlar hala videomuza like atmadıysanız bir like atarak bir de kanalımıza abone olarak bizleri destekleyebilirsiniz. Evet, önümde bir yerde adam. Ayak sesini aldım. Ha, geldi. <laughs> Ben olsam ben de ölürdüm böyle. Herkes ben gibi manyak değil, çatılara çıkacak. Abi araba yok. O zaman tabana kuvvet.
Five minutes later.
Aa, burada araba durmuş. Oğlum bu school dolu ileride ya. Toki de dolu olabilir ama bilmiyorum. Aa, araba. Bekle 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 bekle. Gel bana. O nereden attı onu? Tamam, onlar bir yere gidemez artık. Bu arada school'da da var adam ileride. Görmüyorum ki bir şey ya. Benim basmam lazım onları. Rozhok Tepe'ye çıkayım. Rozhok Tepe'den oynayacağım onlara. Oy gelmişler. Bir saniye bir saniye. Kesin pusuyorlar ya. Aa, alev açtı. Alevin arkasında değil bu arada. Geliyor. Tamam. Bak yatıyor orada. Şöyle. Düştün kanka bu arada. Ah, buza çarptı. Tut bakayım şu bombayı. Allah, o da attı. Basıyorum onu. Tek değil ileride. Ha, gördüm. Buradayım burada. Kör. Sonuçlar da geliyor. Oy, ne oynadım be. Squad'mış bunlar ya. Ben bunları iki kişi sandım. Sonradan çıktıkça çıkıyorlar. Evet, on yedi kişi kaldı abi. on yedide kill'imiz var. Let's go. Ha, Toki dolu. Oynuyorum oraya. Önümdeki binada basacağım onu. Tek elerde. O iki kişiler. Tek sandım ben ya. Aha, gördünüz değil mi? Bak bak bak, çakala bak çakala. İyi izle şimdi. Bir kendini zeki zannediyor. Aa, atladı aşağı. Geliyor. Şimdi paşa paşa gelecek. Gel hadi.
Bir molotof atayım yoluna. Benim kat değiştirmem lazım ya. Burada olduğumu biliyor. Bir alt kata atlayacağım. Hop. Tamam, tuttum. Nerede bu ya? Aa, boşlukta. Bir üstümdeki yerde, boşlukta. Oğlum bu bir de Türk müymüş? Lan bir Türk nasıl pusabilir? Oğlum bak, bizim atalarımız yedi düvele karşı savaşmış. Sen nasıl pusabilirsin lan? Arap olsa neyse. Allah'ım ya Rabbim ya. Sağda adam mı gördüm ben? Bir saniye. Sanki orada bir yılan gördüm. İşte Araplar böyle. Bunlar yatar. Bizim yatmamamız lazım. O benzin bitti. Oğlum son üç kişi nerede bunlar ya? Aa, alana düşüyorlar lan. Tamam, arabamızı bulduk abi. Bir Rozhok tarafına oynayacağım hemen. Alan oradan kapandı çünkü. Bunlar pıt pıt alana düşüyor. Aa, gördünüz. Bir saniye. O buz açtı. Dur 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 dur. Şimdi iyi izle. Bak bak bak. Sen alan dışısın, çıkmayacaksın değil mi? Kafayı yedi. Adam var ya, kafası döndü, karşıya kaçtı ya, o derece. Ya kanka oynuyoruz biz bu oyunu ya. Evet arkadaşlar, yirmi iki kill ile videomuzun sonuna geldik. Videoyu buraya kadar izlediğin için gerçekten çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olup videomuza like atabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda yani yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.